Soğuk bir kış gününden hepinize selamlar, sevgiler dostlarım. Ee, bir saatlik bir fırsat bulabilip arabanın yanına indim. Otoparkımız gördüğünüz gibi gene son derece dolu. Gene bugün boş günü sayılır. Gene şuralar falan hep dolu olurdu. Biz de işte, e, imkansızlıklardan e, aracımızı buralarda muhafaza etmeye çalışıyoruz. Ki Allah'tan burası var. Çalışmalarımı hep buralarda yapıyorum. Daha önceki aracımdan da bildiğiniz üzere. Ee, boş durmuyoruz tabii Prelude konusunda. Oldukça gene birçok çalışmalar var. Ee, akşam da e, size bahsedeceğim bunlardan. Araçtan, e, araçtan fiziksel olarak bir aydır ilgilenemiyorum diyebilirim. Yani üzerinde temizlik olsun, e, işte vesaire olsun. Ondan bir geldim bugün bir brandasını açtım, temizledim ama araçla ilgilenmiyorum derken e, bu aracın kendisiyle şu anda üzerinde çalışamıyorum. Parçalarıyla ve gelecek projeler üzerinde çalışıyorum. Müthiş projeler var. Bunları size tek tek aktaracağım. Bir kısmını Fatih biliyor, sevgili dostum. Yakından e, iştirak etti olaya. Birçok dalda, e, birçok opsiyonel equipment'ta e, aracımıza yükleme yapacağız. Birçok donanım, ek donanım geliyor yakın zamanda. Bunlar tabii ufak ufak toplanacak. Kısmetse bahar gibi bir e, İstanbul ziyareti yapıp şu e, coilover olayını halletmek istiyorum. Ondan sonra e, ön tampon ayar projemiz var. Onu e, büyük ihtimal kendim yapacağım. Havaların biraz daha ısınmasını bekliyorum. Veyahut da yeni bir ön tampon alınıp e, diğer projelerle beraber geçilecek ama diğer projeler biraz maliyetli. Ön tampon üzerine ek olacak birçok proje var. O konuda e, kararsızım şu anda. Düşüncelerim var. Ön tampon üzerinde ayrı, e, birbirinden bağımsız e, üç tane proje var çünkü. üç tane işlem yapılması gerekiyor üçün içinde. O yüzden e, ya üçünü de temin edip öyle gireceğim. Veyahut da e, sevgili dostumuz e, Gökhan Çiftçi'ye tampon geldiği zaman, e, toplu olarak tampon, ön tampon geldiği zaman, temin ettiği zaman oradan alacağımız e, tampon üzerinde bu çalışmaları yapıp o şekilde e, bir montaja girişeceğim. O konuda e, beklemediğim maddiyat olayı tabii. Şöyle biraz size e, projelerden de kısaca bahsedeyim. Bazı parçaları alındı, bazı parçalara sipariş verildi. En önemli projem, aracın içinden size göstereyim. En, e, şu an çabuk yapabileceğim. E, sevgili dostlarım, orta konsol değişimine geçiyorum. E, aracıma e, doksan beş modelin orta konsolunu takıyorum ve şu arkadaki e, şu parçadan, e, Amerikalıların e, tabiriyle sex blocker denen bu parçadan kurtuluyorum. Şu, e, şu gördüğünüz yapı, çünkü aracın arkasından sağdan sola, soldan sağa geçişi engelliyor. Ve aynı zamanda da ortada yer kaplıyor.
doksan beş modellerin, doksan dört, doksan beş ve doksan altıların, e, iç konsol kısmı değişik biliyorsunuz. E, ortada derimsi bir parça var. Öndeki konsolda daha şık ve daha modern duruyor. El freni de, e, sol tarafa geçiyor. Parçaların, e, birçoğunu tamamladım. Bazı eksikler var. Onları da halledeceğim. E, eksik yine, e, opsiyonel donanımlarımla ilgili çalışmalarım var. Onlarla ilgili parçalarım geliyor. Birçok şey yolda, birçok şey de, e, temin edilme aşamasında. E, elimde olan bazı parçalarla da birleştirip güzel bir şeyler ortaya çıkaracağız. Neler yapacağım derseniz, e, iç konsol değişimi bittikten sonra Headlight Washer, yani far yıkama sistemi. Honda olarak, ekipman olarak, orijinal olarak far yıkama sistemini yapacağım. Daha tam olarak kararlaştırmadım. Belki bunu robotlu yaparım. Ee, belki de püskürtmeli sistemden yapabilirim. Ee, yani iki bin üç Accord'ların olabilir. S iki bininkini uyarlayabilirim. Onlar, e, S iki bininki de çünkü hoşuma gidiyor. Seçenekler var. Ya S iki bin olabilir. Ee, ya C R V'nin, e, nozzle'ları, yani püskürtme yuvaları, e, kaba olduğu için çok düşünmüyorum. Bu araca kaba gider ama diğer ekipman donanımlarını kullanabiliriz. Bazı şeyler daha aktaracağım size siteden, e, paylaşacağım. Mesela, e, far yıkama düğmesi, doksan beş konsolunun far yıkama düğmesini bulmak gerçekten çok zor oldu. Çünkü sadece İsveç, e, Norveç, İzlanda bu bölgeler için üretilen Prelude'ler de var. Sağ olsun bir tane, e, Norveç'ten bir, e, Prelude'çu dost edindim. Kendisi bana yollayacak Noel Christmas tatilinden sonra. O düğme sorununu da öyle çözeceğiz. E, bir de yetkili servisle gene yakın diyalogtayım. Bu, e, Twitter'daki, e, far yıkama düğmesi var bizim sis lambalarının yanında. O da, ikisi de o parçaların oldukça very very rare, yani imkansız bulması gibi bir şey. O da gelecek kısmetse, bulabilirse tabii. Var gibi gözüküyor ama emin değiliz gene. E, maliyetli şeyler yavaş yavaş olacak. Aynı zamanda İtalya'dan, e, son kalan artık herhalde o da dünyada, e, İsveç tipi su deposunu bulduk. O da, e, gelecek büyük ihtimalle. Dur bakalım, eBay üzerinden araştırmalarımız devam ediyor. Ben de böyle işte araba manzaralı bir size, e, gelecek videolarını aktarmak istedim. Far yıkama sistemi yakışacak buraya. Benim her zaman bir hayalimdi. İzmir gibi bir ortamda aslında gerek yok ama, e, opsiyonel donanım her zaman iyidir araçlarımıza. İkinci, e, özelliğimiz far yıkamadan sonra ön tampona, e, J D M Fog Lights gelecek. Sarı sis lambalarından gelecek. Şu alt yuva boş. Oraya gelecek. Şu oraya yerleşecek. O da oldukça yakışacaktır diye düşünmekteyim. Daha sonra Bumper Pole projemiz var. Bumper Pole ne diye sorarsanız Japonların kullandığı, e, aracın şu tampon köşesinden bir tane, e, anten çıkar yukarıya doğru bilirsiniz. Bu antenin amacı, e, aracı yanaştırırken burnu uzun ve kısa olduğu için, e, şu bölümü kısa alçak olduğu için araba çarpmasını engellesin diye öndeki araçlara önünü kestirmenizi görmeniz için, e, yapılmış bir sistem. Onu da uygulayacağım.
Bu yüzden içeride switch yuvası olarak oldukça çok yere ihtiyacım olduğu için ince eleyip sık dokuyorum. Bumper pole, o da e, tampona uygulanacak projeler arasında. Yani far yıkama, e, pole ve e, sis lambası. Bunlar üçü birden tampona uygulanacağı için ya yeni tampona uygulayacağım. E, K S tip tampon alma da projelerim arasında ama K S tipin çok bir özelliği yok. Artı bulunabilirliği de güç. Yani İsviçre tipi tamponu İsviçre'den ya da Norveç'ten gelmesi lazım onun. Varsa e, o da şu an için çok zor. Ee, en iyisi e, Gökhan Çiftçi'den temin etmek tabii gelirse ya da hiçbir şey bulamazsak kendi ön tamponumuz üzerinde çalışma yapacağız. Ön tamponumun ayar olayları devam edecek, çalışmaları devam edecek. Onu da sağlığına kavuşturacağız iyice. Ee, ondan sonra orta konsol, işte ön tampon ayarları vesaire falan filan feşmekan yapılırken e, bir diğer projemiz de arka tamponumuz, biliyorsunuz elim bir kaza geçirmişti. Geçen gün ufak bir darbe aldı. O yaptırılacak. Ee, bu sırada arka e, spoiler, bagaj üstü spoilerimiz evde beklemekte, o takılacak. Fren lambalı o takılacak, J D M tip. En önemlilerinden biri de araba alçaltılacak. Bunların hepsi araba alçaltılınca düzelecek ama e, araba alçaltılmadan önce yapılması gereken çok çok büyük bir işlem var. İkinci arabanın alınması. İkinci araç olarak da e, doksan üç model Tempra S X A K düşünüyorum. Onun için bir bütçe ayırmam lazım on iki bin lira kadar. Her şey e, ufak ufak olacak yani anlayacağınız. Vaziyetler bu şekilde. Unuttuğum bir şey var mı diyorum. Projeler çünkü çok sonsuz bizde. Şu an için bunlar. E, gelecek ilk aşamada bunlar yapılacak. Diğer projeleri de yavaş yavaş e, sizlere aktarmaya devam edeceğim sevgili dostlarım. Şimdilik e, bir size selam edeyim istedim. Uzun zamandır e, ses selam çıkmıyordu çünkü. Yazılı olarak da bunları foruma akşam e, ilave edeceğim. En sona da bu videoyu ekleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.